Korkma Sevdam, korkma.
Ay.
Korkma. Korkma.
Ay çok korktum.
Korkma ağ gözlüm, korkma.
Sen nasıl girdin içeri? Aklını mı kaçırdın?
Asıl seni görmesem aklımı kaçıracaktım. Nasılsın? Daha iyisin değil mi?
Değilim. Hiç iyi değilim. Sen neler yaptın Mahir? Doğru mu duyduklarım?
Olanlara en yakın tanık sensin. Benim canımı almak için kurdukları pusuya sen düştün Feride. Diyelim ki bunun hesabını sormadım. Görmezden geldim. Sonra ne olacak biliyor musun? Bu herifler bir daha benimle ilk ters düştüklerinde başka bir sevdiğime kastedecekler.
Allah korusun. Ben asla böyle bir şey dilemem. Ama sen onlarla savaştıkça sana zarar verecekler diye çok korkuyorum Mahir. Neden anlamıyorsun? Sen nasıl bizim için korkuyorsun? Ben de senin için korkuyorum.
Asıl bir şey yapmazsam kork. Elim kolum bağlı kalırsa kork. Hem benim yolum bu. Biliyorsun.
Biliyorum. Doğru, haklısın. Bir şey demeyeceğim, söz. Ben zaten bunları göze aldım. Lakin kanunları çiğnemediğin sürece. Sonuçta sen oradaki kadınların mahkumiyetine son vermişsin. Faydalı bir şey yapmışsın yani. Gerçi evin yanması düpedüz kundaklama ama
Güzel hakimem. Güzel hakimem. Kendine bu eziyeti yapma. Bilmezsen, duymazsan, öğrenmezsen savaşmak zorunda kalmazsın.
o zaman senden uzak kalırım. El gibi. Ben sana yardım etmek istiyorum. Haklı olduğun her davada destek vermek istiyorum. O zaman bütün imkansızlıklara rağmen yan yana oluşumuzun bir anlamı kalmaz ki.
Tamam. Bana yardım et ama kendini zora sokmadan. Bak. Bu o kadınlardan birinin oğlunun adı. Bir yetimhaneye vermiş Sarı Cemal. Tabii yerini de söylememiş. Sonra da kadını evladıyla tehdit etmiş. Bu oğlanı bulup annesine kavuşturalım. Onlara yeni bir hayat verelim. Tamam mı?
Çok acıyor mu yaraların?
Acıyor biraz.
Senden haber bekliyorum Feride. Oğlanı bul, anasına beraber götürelim.
Merak etme Mahir Kara. Araştırma konusunda sadece Salih İpek elime su döküyordu benim.
Feride, hayır dersin diye sormaya korkuyorum. Akşama geleceksin değil mi?
Geleceğim. İş çıkışı geleceğim ama kalamayabilirim. Yani babam... Ama sen kendine dikkat et, tamam mı?
Mesaiden sonra evde.
Tamam.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bugün ilk günün değil mi?
Evet.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.